Sıratal müstakim, sıratal lezine en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Yasin vel Kur'anil Hakim inneke lemine murselin ala sıratın müstakim.
Sayın katılımcılar, öğretmenlerimiz, velilerimiz, bu güzel günde burada toplandık. Çocuklarımız çok değerli ve de çok duygulandım açıkçası. Bakıyorum çocukların hepsi annelerine el sallıyorlar programda. Bu demektir ki çok önemli, önem verdikleri bir şey bu. Biz de katıldık. Bu günlerinde bulunmak için geldik. Hepsine hayırlı olsun diyorum. Bir dahaki sene inşallah başka gruplarla da görüşürüz. Bu çalışmalarımız bizim devam ediyor. Tabii ki devam ederken biz yer ve mekanı veriyoruz. Başkanımız Sayın Rafet Vergili'nin yapmış olduğu bu sosyal yaşam merkezleri, bizler Halk Eğitim ve Diyanet'le beraber bütün kurslarımızı devam ettiriyoruz. Sadece kreşlerimiz yok, bütün kurslarımız var burada. Katılımlar bu mahallede gayet güzel, biliyoruz. İstediğiniz her konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz belediye olarak, olmaya da devam edeceğiz. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Üç kere pat pat, üç kere pıt pıt, yüzünü meshet. Üç kere pat pat, üç kere pıt pıt, kolları esnet. Eller ağız, burun yüz, kollar baş ve kulaklar. Boynu da mesledince yıkanmalı ayaklar.
Allah'ımız bir, peygamberimiz bir, kitabımız Kur'an'ımız bir.
Bunca bir, bir, bir var iken.
Farklı mı onların ya?
Kırmızı bayrak, güzel bayrak, dalgalar nasi nasi uçarak. Amina Resul bima unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun.
Hayat sevinci güzel, sevince Bir sağ yana, bir sol yana. Haydi çevir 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 birbirine. Bir sağ yana, bir sol yana. Haydi çevir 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 birbirine.
Ama şey de yapmışlar. Yelpaze de yapmışlar. Şu da ne kadar güzel yapmışlar.
Arımaya.
<laughs> Vallahi çok güzel. Ha. Ay yaşlılar da yapmışlar. Evet.
Boyamışlar.
Ya eyyühellezine amenü ellezine yekulune Rabbena inna amanna feğfir lena.
İnşallah, inşallah kardeşim barışır. İnşallah, inşallah kalbimiz barışır. Rabbim severse istemez olmaz.
Hocam, ordu, büyüm, sultan, sultana imdat eyle ya Rabbi. Ömrüne müdat eyle ya Rabbi. Sönmeden yurdumun üstünde tütenler sönecek. O benim milletimin yıldızı da parlayacak. Hakkıdır, hakkı tapan milletimin üstünde.